Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın bir gizemini size göstereceğim. Şimdi ilk olarak şuraya giriyoruz. Bu arada hemen takip et lütfen. Şimdi buradan ben onu şuraya almıştım. Şuradaydı o. Bunun içinde bir kağıt olması gerek. Hemen göstereyim size. Şöyle bir kağıt olacak. Şunu şimdilik bunu verelim. Şunu da yerine koyalım. Evet, şimdi gidiyoruz. O kağıdı aldık. Şimdi de buraya gidiyoruz. Geldik diyorum ya. Şimdi buraya geldik ya. Şurada dans eden kişiler var. Şimdi buraya şöyle kağıdı açın. Bakın üç tane buraya. Sonra iki tane diğer tarafa. üç tane de buraya. Ve bir şey açılıyor. Ve şuradaki pembeye basınca da kapanıyor tekrardan. O yüzden bunun aynısını tekrar ediyorum kapandığı için. Ama bu herhalde yapamadım ya. Bir saniye yapıp geleyim. Evet, şimdi buradaki şeyi alıyoruz. Bakın. Şeyi alıyoruz. Bakın çok tatlı değil mi? Bunu buraya koyuyoruz. Ve şarkımız başladı.